Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siste Yelkenler hikayemizin 4. sezon 7. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Hemen başlayalım. Kalyon'daki hayat eski haline geri dönüyor ve her şey sakinken eski görevlerine geri dönme vakti geldi. Hadi bakalım. Sesini açalım. Bölüm 7. Tanrılar ve Canavarlar. İlk kırlangıç 2 dondu. Hiçbir denizci veya memur hareket etmeye cesaret edemedi. Güvertede yayılan mistik şarkıdan büyülenerek "Var olan bir şey. Gerçek bir deniz kızı bizi ziyaret etti. Denizciler için kutsal olan her şeye yemin ederim. Hayatımda daha güzel bir şey görmedim. Önemli olan onu korkutmamak. Bize katılacak mı? Evet, görüyoruz. Yaklaştık. Ve bütün takım ona doğru hareket etmeye başladı. Ve erkekler ona uzandı. Kaptan bir şey söylemek istedi ama ağrı onu zincirledi. Ne yapmalıyım? Takımla konuş, takımı salla. Takımla konuş. Kendinize gelin. Bu kesinlikle bir deniz kızı değil. Uyanın lanet olsun. Adelaide onların ve ruh arasında durdu. Uyanın. Ama her şey boşuna. Büyü erkeklerin aklına sıkıca girdi. Adelaide'yi atlayarak büyücüye doğru gittiler. Bu nedir? Erkekler büyülenmiş gibi yavaş yavaş tahtaya yürüdü. Koyun sürüsü. Anlamıyorum. Deniz kızı ile konuşun. Tehdit etmek anlaş. Anlaş. Kabilenizle normal bir ilişki içindeyiz. Misyonumuzla sizin dünyanızda kurtarmaya çalışıyoruz. Ne diyor acaba? Misafirle gitmeyi düşünmüyordu bile. Kaptan sırtını tahtaya doğru biraz kaldırmayı başardı. Bu işe yaramaz. O bir deniz kızı değil. Siren. Demek anlamıyorsun. Kızın eli silaha uzandı. O zaman seni farklı bir şekilde öğretirim. Kızın içinde güç birikmeye başladı.
Ben seni parçalayacağım, sesini alacağım. Sesini alacağım diyelim. Bir şeyler söylemek için ağzını açtı. Aynen. Tipe bak ya. Plop. Canavar kuyruğunu sıkıp denize atladı. Brrr. Az önce ne oldu? Takım üzerinden körlüğü silkmeye başladı. Her şey bir rüya gibiydi. Siz tam keçiler gibi davrandınız. Oh oh. Kaptan kendini daha iyi hissetti. Kalplerinizi ve yüzlerinizi yutmak için sizi dibe sürüklemek istedi. Ve aynı zamanda gemiyi resiflere vurmak. Bu arada onlara tehlikeli bir şekilde yaklaştık. Burada neler karıştırıyorsunuz? Eski kaptan genellikle toplanma sinyallerini görmezden gelen bu eğlenceye gecikti. Kim şarkı söyledi? Utangaç yolcu güverteye çıkmaya karar verdi. Dinlemeye geldim. Herkes yerine çabuk. Eğer aynı rotada ilerlemeye devam edersek karnımızı mercanlar üzerine keseceğiz. Takıma seslenin, sert, yumuşak. Yumuşak. Anlıyorum, şimdi şoktasınız. Bilin ki sizi suçlamıyorum. Ve özellikle de sadakatsizlik yüzünden sizi suçlamam. Bu büyüye karşı koyamazsınız. Teşekkürler. Yine de hiçbiriniz yeterli iradeye sahip değildi. Galiba korsan hayat sizi tamamen gevşetti. Size karşı daha sert olmalıyız. İyi ki aramızda bir büyücü var. Adelaide olmadan mutlu bir şekilde dibe doğru yürüyorduk. Ve şimdi halatlara çabuk ve bu kıyıları terk ediyoruz. Herkes emri duydu mu? Hadi hemen. Genellikle ben balık yiyorum, o beni değil. Ve bu durumun değişmesini istemiyorum. Takım görevlerine başladı. Ve gemi hareket etmeye başlar başlamaz... Aa, vazgeçmeyecekler. Bakın, orada daha fazla var. Hepimiz için yeter. Ve takım doğrudan şarkının sesine dönmeye başladı. Gemiyi hain resiflere beklediği yerde. Bir saniye.
Onları oyalamaya çalışacağım. Sen de uzaklaş. İlk kırlangıç 2'yi kurtar. Resiflerden kaçınmaya çalış. Ama nasıl? Aa, dikkatlice hareket et ve geminin omurgası kazınmıyor mu dinlemeye çalış. Ve uzaklaş. Bu arada büyülenmiş takım tüm gücüyle kalyonu doğruca Siren'in kucağına yönlendirmeye çalıştı. Çıtırtı. Ay! Doğrudan omurgalara. Bu tehlikeli sulara gemi çoktan daldı bile. Yine her şeyi kendim yapmam lazım. Sürpriz kalyonu hafifçe itti. Böylece onu tehlikeli rotadan çıkardı. Jack? Büyüden nasıl kaçtı? Sonra hallederiz. En önemlisi bu sefer şans bize güldü. Adelaide zamanında yemek konusunda cimrilik yapmadığı için takım hala kendini kontrol etme gücüne sahipti ve manevra için zaman kazandı. Şimdi her şey benim ellerimde. Kız ellerini kocaman dümene koydu. Aniden Adelaide'nin ellerinin yanında Lorenza'nın ince elleri yattı. Sana yardım edeceğim. Sadece nereye itmem gerektiğini söyle. Kırılganlığına rağmen kız güven ile doluydu. Köprüyü koruyacağım ve kimseye zarar vermemeye çalışacağım. Christine ayağa kalktı ve köprüden geçmeye çalışan herkesi geri itmeye hazırladı. Ben de kaçıp bu adamların kartlarını karıştıracağım. Zeki korsan kız armalara koştu. Düğümleri açmaya başladı ve yelkenleri zayıflattı. Böylece rotayı azalttı. Ne yapıyorsun? Seni kurtarıyorum aptal. Adelaide dikkatle dinledi. Su sıçraması. Gıcırtı. Sağda. Dümen sol. Çünkü sağdaydı. Atlattık. Adelaide dikkatle dinledi. Su sıçraması. Evet. Gıcırtı. Yine sola gideceğiz. Atlattık. Başardın. Ah iyi bari. <laughs> Çok iyi. Biz başardık. Kız yorgunluktan titreyen genç senyorita'nın omzuna okşadı. Ellerim bu ne? İlk nasırın. Yine mi oldu? Daha ne keder ama. Kafana düşünmeyi öğrenene kadar. Ah, tehlike geçti gibi görünüyor. Sanmıyorum.
Üf, yine mi ya? Üf, bir tane daha mı vardı? Ve kana susamış canavarlar parlak bir sürüyle geminin peşinden koştu. Savaşa hazır ol. Allah'ım ya Rabbim ya. Yaratıklar her taraftan tahtaya tırmanmaya başladı. Bu bir balıkçı kabusu gibiydi. Kaygan parlak gövdeler kaynıyordu. Doğrudan sudan güverteye atlıyorlardı. Pençeli pençeleriyle denizcilerin etini parçaladılar. Boğarak, sıkıca boynuna yapışarak. Ve bir seferde birkaç çift elle tutarak takımı denize sürüklediler. Hadi başlayalım. Adelaide arkadan bir dokunuş hissetti. Arkadan dokunuş hissediyorsa ileri, sol, sağ, arkasından. Al sana. Hıya! Canavar düşüp öldü. Adelaide arkadan bir dokunuş hissetti. Yine arkadan. Al sana. Hıya! Canavar düşüp öldü. Haş! Sağdan geldi. Canavar onun önüne fırladı. Ha. Önüne fırladıysa ileri. Al sana. Hıya! Canavar düşüp öldü. Gözünün köşesinden Adelaide solda bir hareket gördü. O zaman sola. Saldır sol. Al sana. Hıya! Canavar öldü. Yeter artık. İşte bu. Tek tek bir çizik olmadan. Yaratıkların daha azaldı. İlk başta şaşırmış olmalarına rağmen ölülerle savaşlarda sertleşmiş bir takım. Ama bu katliamın tadına çabuk girdiler. Yaratıklar. Canavarlardan biri William'a arkadan geçti ve omzuna sarıldı. Sebastian'ın en tehlikeli rakip olarak sirenler ona koştu. Yani bıçağı onların vücut kilitlerine sıkıştı kaldı. Adelaide son canavar üzerinden atıyor ve güverteye bir bakış atıyor. Arkadaşlara yardım etmeliyiz. Kurtarmak için kime acele edeyim? William'a, Sebastian'a. Tabii ki de Sebastian'a yani. Ona sonra koşarız. Şimdi kaptanı ezecekler. Adelaide halatlardan köprüye koştu.
Aa! İnanılmaz bir çaba ile birkaçını Sebastian'dan attı. Teşekkürler. Ve omuz omuza durup geriye kalan pislikleri attılar. Hayvan! Ne oldu, çok etkilenmiştiniz? William, ona da ulaş, ona artık yardım edemezsin. Kaptan kendi ayağa kalkabilir. Adelaide sirenlerin kaygan cesetlerinden atladı. Silahını William'a doğru sallayarak. Şimdi kafamı uçuracaksın. Has. Canavarın kafası bir yana yuvarlandı. Bu yakındı. Ve böylece katliam sonunda sona erdi. Bugün ne kadar zengin bir yakalama. Aynen. Şimdi balık çorbasına bir yıl göz bile atmam. Daha neler. Oho! Bakıyorum da iyi balık avlamışsınız. Var öyle bir şey. Senin yardımın olmasaydı her şey çok daha kötü olabilirdi. Teşekkür etmeyin. Ben bunu sanata olan aşkımdan yaptım. Böylesine güzel bir kalyonun kenarları nasıl çizdiğini izleyemezdim. Bu arada senin büyüsünden nasıl kaçtın? Ringa balığı ile işimi olduğunu düşünüyorsun. Siyah Apollo Jack'i yanımda dönerken ve böyle çok tatlı bir çocuk William. Ha? <laughs> Anladık, tamam. <laughs> Ay bir an anlamadım. Of ya. Adam eşcinselmiş arkadaşlar. <laughs> Anlamadıysanız. <laughs> Çok güldüm. Anladım. Peki ya kadınlar ve şarap konusundaki konuşman ne olacak? Ben herhangi bir güzellik için varım. Oğlan kız ne fark eder? Anladım. Nihayet güverteden bütün bu karmaşayı temizlemenin zamanı geldi. Sirenlerin birçoğunun batırdıkları gemilerden takıları takmaktan zevk aldığı ortaya çıktı. Hep şey takıyorduk burada. Yanlışlıkla hileyi açıyordum. Antika küpeler, antika kolye, antika bilezikler, kabuk boncuklar. Küpeleri almışız.
Adelaide dahil tüm takım tükenmiş olsa da canavarların cesetlerini denize atmak gerekiyordu. Bu efsanevi yaratıklarla yaşamak oldu. Dayanılmaz daha ilginç. Dayanılmaz diyelim. Sanki daha önce yeterince problem yaşanmamış gibi. Diego ile filosu. İhmalci korsanlarla. Doğal felaketleriyle. Plop plop. Ve sonra Adelaide garip bir ses duydu. Dikkatlice yaklaştı. Şıp şıp. Ses merdivenin altından geldi. Kız gölgeye baktı. Görünüşe göre dövülmemiş bir tane daha var. Takım silahlandı ve hemen geminin bu kısmına koştu. Çok uzun sürmez. Ona ne yapmalıyım? Yakala, bitirmek, bırak gitsin. Yakala diyelim. Acele etme. Sanırım hala bizim için yararlı olabilir. Nasıl acaba? Birkaç fikrim var. <laughs> Etraftaki dünya tahmin edilemez hale geldi. Ve şimdi onun hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz. Ve o bunu çözmemize yardımcı olabilir. Sen bilirsin. Sonra seçiminden pişman olur musun? Belki de pişman olurum. Ama şimdi bana bu doğru geliyor. Peki sen bilirsin. Onu sintine sürükleyin ve bir fıçıya kapatın. Sonra nasıl yerleştirileceğini çözeceğiz. Esir bükülmeye ve kaçmaya başladı. Ama yine de gemideki yerini aldı. Zamanla ortak bir dil bulacağız. Ve çok yakında gemideki hayat eski haline döndü. Bir süreliğine. Patagonya kıyılarından uzak değil. Birkaç gün güneş yoktu. Ve küçük nadir bir yağmur sürekli Kalyon'un güvertesini çırpıyordu. Hava durumu sinir bozucu, sakinleştirici. Bilmiyorum. Sinir bozucu diyelim. Belki güç alabiliriz. Bunu pek hatırlamıyorum. Bunu söyleyelim. Brrr. Bu nemli havalardan nefret ediyorum. Güneş görünmüyor ve yağmur sinirlere basıyor. Ve kıyafetler de bu çiseleyen yağmurdan sürekli nemli. Ama neden hava bu kadar değişti?
Kükreyen kırklara girdik. Kükreyen kırklar mı? Evet. Kırkta bir 50. arasındaki paralel kemer. Buradaki hava her zaman sakin değil. Tuta kıtası çok ince bir kıstak haline gelir. Ve hiçbir şey rüzgarı durduramaz. Ve bütün yıl boyunca burada öfkeleniyorlar. Her zaman fırtına mevsimi. Öyle mi? Bunlar daha çiçek. İşte o çılgınca 50'liğe ulaşacağız. Orada en eğlenceli olacak. Hatta Adelaide'nin bu bilgiyi sindirebilmesi için zaman bile yoktu. Alt güvertede bir şeyler oluyor. Ne demek bir şeyler oluyor? Olduğu gibi söyle. Kapımızı çalıyorlar. Ne? Ve? Ben bir şey duymuyorum. Yemin ederim. Ah, sana inanıyorum, daha az içmek gerekir. Ve sana inanıyorum diyelim. Uyanık olun. Denizde şimdi her şey olabilir. Tamam. Ve denizci kulağını tahtaya koyarak her hışırtıyı dikkatlice dinliyor. Adelaide havaya göre bir şey giymek için kabine gitmeye karar verdi. Kapalı subay kıyafeti. Kapalı deniz kıyafeti. Evet. Yolda gibi. Tık tık tık. Hayır. Öyle göründü gibi. Sanırım rüzgar. Tık. Tık tık tık. Ama bu kesinlikle... Tık. Burada bir şeyler yanlış. Tık tık tık. Cin bidiş. Of, bu gerizekalım geldi ya. Ne oluyor be? <laughs> Adelaide. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.